Selamlar arkadaşlar. LiberLaunch Labs L B L S token incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Ön satış platformu olan bu token ile açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip ulaşabilir, İnceleme ve ön satış işlemlerinden yararlanabilirsiniz. Öncelikle anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen detaylı bir analiz inceleme videosu olduğunu söyleyerekten başlayalım. L B L S token incelemesinde platforma girdikten sonra dil seçenekleri burada bulunuyor arkadaşlar. Türkçe seçeneği mevcut, girip rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz. Satın almak için son şans L B L S iddia başlatıyor başlığı altında iki milyonu aşkın, e, token adeti toplama iki milyondan fazla U S D T ile birlikte aktif ön satış fiyatı üç sıfır otuz beş olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda bizler alım yapmadık. Alımını yapacağız. Detaylı inceleme işlemlerinizi yapacağız. Burada D'nin evi başlığı altında meme coin detaylarını bizlere paylaşmış. E, ekstra olarak likidite, D A O oylaması, evrensel K Y C güvenlik katmanı gibi birçok faktöründe burada incelendiğini görürüz. Bütün detaylar bizlerle paylaşılmış. Nasıl satın alınır, cüzdanınızı bağlayarak vesaire bunları paylaşılmış. Token dağılımına baktığımızda yüzde kırk ürün geliştirmede, takıma yüzde beş, bahise yüzde yirmi, borsa likiditesi yüzde on, pazarlama yüzde on, yine toplam arzı vaat etmiş ve token adresi de burada bizlerle paylaşılmış durumda. Artık halı yok başlığı altında arkadaşlar aşamalar olarak paylaşılmış. Memleri toplanın ön satış başladı diyerekten web sitesi dokümanları, akıllı sözleşme denetimi, ön satışı Ethereum ile başlatın ve sahip olan airdrop çekirdek topluluğu gibi ilk aşamadan sonra, e, yine çalışmaların şeffaflık panosu, çok zincirli ön satışlar gibi birçok faktörü adım adım burada bizlerle paylaşılmış ve sıkça sorulan sorulara da yine buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak nasıl satın alınır bakalım. Başkan Trump kağıt cüzdan kullanmıyor. Siz de kullanmamalısınız. Web üzerinden gerçek finansal özgürlüğüyle tanışın diyerekten başlatmış. Ve burada arkadaşlar ilk olarak bir MetaMask cüzdanı bağlamanız gerekiyor. Bizler bağladık ve alım işlemlerinde hangi token'a sahipseniz, Ethereum'a sahipseniz Ethereum, U S D T'ye sahipseniz U S D, B N B sahipseniz B N B. Hangisiyle alacaksınız bunu seçeceksiniz. Buraya alacağınız miktarı örneğin hemen yazalım. yüz adet yazdığımızda, e, bizde kaç adet yüz Ethereum'luk aldığımızda kaç adet alınabileceği yazıyor. Örneğin bu şekilde alımlarınızı yapıp kartla satın al, kripto parayla satın al işlemleri var. MetaMask'inizi bağladıktan sonra gerekli alım işlemlerinizi bağlıyorsunuz ve hesabınıza artık bu işlemler düşüyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bu seçenekler içerisinde hemen şunu da gösterelim. Scan Rug dediğimiz Scan Rug kısmında sözleşme riski için, e, seçili sözleşmenin risklerine göz, girip göz atabiliyorsunuz. Örneğin göndermek dediğimizde ilk olarak Trump memenin, e, risk oranını araştırmış durumda. Beyaz kağıtları, takipçileri, e, takım üyelerini, haberleşmeleri, bütün detayları burada bizlerle paylaşmış.
Risk uyarıları, toplam arz market cap'inin detaylarını paylaşılmış ve e, güvenilirlik risk oranını bizlerle paylaşılmış durumda. Orta riskli bir alım işlemi olarak karşımıza çıkıyor. Diğer projeleri de bu şekilde inceleyebiliyorsunuz. Örneğin diğer cüzdana girdiğimizde Buildon Galaxy'ye baktığımızda yine burada bütün detaylar araştırılmış, bizlere paylaşılmış. İkinci sayfaya geçtiğimizde risk oranı, yüksek volatilite, yüksek riskler vesaire bunları paylaşılmışken e, yüksek risk barındırdığını ve burada da detayları bizlere aktarılmış durumda. Yine buradaki cüzdanlara girerek risk oranlarına bakabilirsiniz. Bu şekilde bizlere bu fırsatları sunması önemli. Shiba Inu'yu analiz etmiş. Burada da yine risk oranlarını bizlere paylaşmışken detaylara baktığımızda risk oranının düşük olduğunu ve başarılı bir proje olduğunu bizlere sunmuş. Bu yüzden sözleşme riskini gösterme çalışmaları bu aşamada bizler için önemli bir fırsat sunulmuş. White paper kısmı var. Burada white paper kısmına tıkladığımızda da yine white paper'da da önemli detayları bizlere baş, pa, paylaşılmış durumda. Scam projelerden artık bıkıldığına yönelik scam coin, scam yazısı burada önemli. Dolandırıcı projelerin olmadığını, e, no risk e, başlığı altında artık dolandırıcı değil listelenen coinler başlığı altında detaylı incelemeler var. Yine burada e, güvenilir coinlere yönelik açıklamalar, Donald Trump ve Liberty Fund'a yönelik yine e, çalışmalar, Liberlaunch Labs ile birlikte ortak çalışmalar, e, NoRugAnymore başlığı altında yine çalışmalar bizler için önemli. E, çalışmaların başarılı bir şekilde gittiğini, Meme Only Focus başlığı altında yine birçok inceleme detaylı var. ScanRug başlığı altında Anti-Rug Shield, anti koruma, e, yine ScamRug'ın detaylarını da sizlerle birlikte inceledik burada. Community Power gücü, e, yine güç konusunda K Y C doğrulaması, internet sayfaları, tokenomik paylaşımları, White Paper'da bütün detaylara bizlerle paylaşılmış. Staking programlarından tutun bütün detaylar gördüğünüz üzere uzun uzun zaten bizlere paylaşılmış durumda. Merak eden arkadaşlar girip inceleyebilirler ve aktif olarak Twitter kanallarında da duyurular yapılmaya devam ederken Telegram kanalında da yine duyurular gelmeye devam ediyor. Merak edenler bu iki kısma gelip detaylı bir şekilde inceleme işlemlerini yapabilirler arkadaşlar. Bizler için önemli olan kısımları zaten gösterdik. Nasıl satın alınır kısmı bizler için önemliydi arkadaşlar. Nasıl satın alınır? Token, kaç tane token alacağımızı seçiyoruz. Cüzdan işlemini onaylandıktan sonra e, meme destekli etki satın alıyoruz ve L B L S tokenları talep edeceksiniz ve muhteşem olacak ön satış sonrasında diye paylaşımlar yapılmış. Dediğimiz gibi cüzdan adresinizi bağladıktan sonra alım yapmak istediğiniz Coin'i Ethereum, U S D ve B N B üzerinden seçiyorsunuz ve tıkladığınızda, e, kaç B N B ödeyerek alım yapmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve alım işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. MetaMask üzerinden alımları yapıldığı için bir nebze sizleri zorlayabilir ama gayet basit olduğunu zaten görüyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra Ethereum, U S D T veya B N B tokenınız olması lazım. Alım işlemlerinizi yaptıktan sonra, alım yaptıktan sonra da cüzdanınıza düşecek. Yine bu konuda güncel duyurular gelmeye devam edecek arkadaşlar. Gerek listeleme yönünde gerek diğer faktörlerle de çalışmaların olması bekleniliyor. Bu yüzden bizler de sıkı bir şekilde takip edip sizlere güncel olarak sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, burada tabii ki sıkça sorulan sorulara da değinmek istiyorum. Çünkü akıllarda problemler oluyor. Liberlaunch nedir? Diğer, e, fırlatma farklı kılan nedir? Scanrack nedir? E, token nedir? Amacı nedir? Ne zaman yayınlanacak? Airdrop nasıl çalışıyor başlığı altında yine bizlere gördüğünüz üzere paylaşımlar yapıyorlar. Ön satış sona erdiğinde artık yayınlanacağını, ekstra olarak da on milyar L B L S token ile birlikte yine beş milyar L B L S ekosistem sinerjisini desteklemek için ön satışta dağıtılacağını burada bizlerle paylaşılmış. Gayet detaylı bilgiler zaten sunuluyor. Yine detaylı inceleme analiz videolarımı sizlere sunup aktarılmaya devam edeceğiz. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağımız bağlantı linkiyle girip inceleyip alım işlemlerinizi başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Fikir önerileriniz, sorularınız varsa yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.